Onun için bu yola teslimiyetsiz girilmez dedi büyükler. Teslimiyet olmazsa eski huylarını bırakma ihtimalini bulamıyor. Bırakmaz, eski huylarında devam eder. Boynum kıldan incedir benim. Emriniz başımın üstünedir. Böyle demesi lazım. Sahabe-i kiram gibi semi'na ve ata'na demesi lazım. Bizim insanımız hemen şöyle bir mazeret uyduruyor kendine. Ya 40 senedir böyle yaşadık, ne yapalım? Sahabe-i kiram nasıldı kardeşim? Sahabe-i kiram içerisinde evet çokları çok genç, 13 yaşlarında, 14 yaşlarında, 15 yaşlarındaydı ama büyük yaşlı olanlar da vardı. Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu teala anh Resul-i Ekrem'den 2 yaş küçüktü. Hazreti Hatice annemiz Efendimiz'den 15 yaş büyüktü. Onlar da tabi oldular bu din İslam'a. Resul-i Ekrem'in sözlerine, emirlerine uyguladılar. Demediler ya ben gelmişim, 55 yaşına gelmişim, artık bundan sonra nasıl düzeleyim, nasıl yapayım demediler. En güzel hali onlarda gördük biz. En güzel hali, en güzel teslimiyeti Hazreti Ebubekir'de gördük. 38 yaşındaydı Resul-i Ekrem'e tabi olduğu zaman. Demedi ben 38 senedir böyleydim, nasıl düzeleceğim? Böyle uyduruyoruz. Evet, nefis kötü huyludur. Yanlışlara doğru çekmek ister ama Allah nefsin karşısında kuvvet de verdi sana. O kuvveti kullan. Kullan da Allah yolunda ilerle. Allah'ı zikret, kuvvet gelsin. Ayağa kaldır kendini. Ama öyle yapmazsan, kendini nefsin ahvaline bırakırsan nefs hep kötüye çekecek seni. Eski ahlakınla devam edeceksin. Sonra ne olacak? Mahvolup gideceksin. Ona şöyle ziyan dokundururum, buna böyle ziyan dokundururum, ona bu cezayı keserim, buna bir cezayı keserim. Tam bir düşün. Mutlu ediyor mu bunlar seni? Huzur veriyor mu? Rahatlatıyor mu seni? Evet, rahatlatıyor. Ne kadar rahatlatıyor? Kin ve haset insanı mihnete düşürür. Muhyiddin Arabi Hazretleri'nin söylediği gibi. Kin, haset mihnete düşürür. Cehenneme düşürür. Ateşler yakar senin içerinde. Sen kinden, hasetten kurtulmadıktan sonra o kin ve hasedinin gereğini yaparak onunla mutlu olduğunu zannediyorsun, kendi kendini kandırıyorsun. Kin de, haset de sahibini zehirleyen bir hastalıktır ya. Kinin peşinden koş, hasedin peşinden koş. Mutluluğa, huzura ermen mümkün değil. Şeyh Nazım Kıbrisi Hazretleri anlatıyor da Kuddesirul Aleyh. Kendi halinde böyle kapanıp kalırsan kendine kurtulmanın mümkün olmadığını anlatmak için anlatıyoruz bunu. Terbiyeye girmeyip, büyük bir zata teslim olmayıp, kendi kendime yürürüm ben diğer dersen eğer o hastalıklardan kurtulamayacağını anlatıyoruz yani şimdi. Yeni gelin gelmiş diyor saraya, padişahın hanımı.
Tabii yemek hazırlanıyor, yemek yenilecek. Çağırıyorlar gelini. Diyor ki ben böyle toplumun içerisinde yiyemem. Ben kendi kendime bir odaya geçeyim. O odada bana yemek getirin. Ben öyle kendim yiyeyim. Ben böyle milletin arasında yiyemiyorum demiş. Tamam, hazırlamışlar yemeği, vermişler. Tabii o kadının olduğu hücreye, odaya farklı bir yerden giden bir kapı da var imiş. Padişah da oradan gidiyor, bakıyor bu ne yapıyor acaba? Getirdikleri vakitte yemeği bakmış oradan, yemekleri dağıtıyor dört köşeye. Gidiyor bir tane tabağın yanına, diyor ki Allah rızası için ver bunu ben yiyeyim. <laughs> Meğer daha önceden dilenirmiş bu <laughs> kadın. Alışmış tabii dilenerek yemek yemeye ya. Normal yemek yemeyi şey yapamıyor, tadalamıyor ondan. Gidiyor bir köşeye tabağı, Allah rızası ver bunu yiyeyim, alıyor onu yiyor. <laughs> Ne verirsen elinle o gelir senin. <laughs> Ötekini alıyor ondan yiyor. Öyle yemek yiyormuş yani. Şimdi insanlar da böyle yani. İçine kapanırsan bu gelin gibi, kendini düzeltmeye çalışmazsan sarayın içerisinde hala dilenci gibi yaşarsın. Güzel kulları kulak ver. Onların sözüne kulak ver. Hastasın sana diyorlarsa hastasın. Bunu seni tenkit etmek, aşağılamak için söylemiyor. Tedavi ol diye, kendine gel diye, güzele gel diye, huzur bul, ferah bul diye söylüyor. Tedaviyi de söylüyor. Tedaviden de kaçıyorsun. Hastasın diyor, sinirlenip tavır alıyorsun. Tedaviyi söylüyor, tedavinin tarafına bakmıyorsun. Nasıl iyileşeceksin? Nasıl iyileşeceksin? O hastalıkla gezer durur, kendini de akıllı sanır, böbürlenir, kibirlenir, günden güne Allah'tan uzaklaşır, yeryüzünde iki ayaklı ins kabilinden bir şeytan olur çıkar. Tamamen rezalet saçar ve bunalır, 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 delirir gider. Allah muhafaza buyursun.